Esslingen, Nürtingen ve çevresi Türk Okul Aile Birlikleri Derneği adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün Evlat Projemizin değerli ve ödüllü bir konuğuyla sohbet etmek için bir araya geldik. Esslingen, Nürtingen Eğitim Bölgesi'ne bağlı Plochingen kasabasının Bergschule 4. sınıf öğrencilerinden sevgili Lara Kaya ile sohbet edeceğiz. Annesi Çiğdem Kaya da bilahare bizlerle birlikte olacak. Lara, Stuttgart Başkonsolosluğu'nun Eğitim Ataşeliği'nin düzenlediği ve 13 eğitim bölgesinden katılımın sağlandığı Doğa ve Çevre konulu resim yarışmasında katılan eserler arasında yapılan değerlendirme sonucu birinci oldu. Tabii bu vesileyle başta bölgemize birinciliği kazandıran evladımız Lara'yı ve sınıf öğretmeni aynı zamanda bölge koordinatörümüz Nihat Temel olmak üzere yarışmaya katılan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Tüm katılan öğrencilerimiz tabii ki bizim gönlümüzün şampiyonları, birincileri. Hepsine ayrı ayrı gurur duyuyoruz diyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyerek programımıza başlamak istiyorum. Lara'cığım hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk.
Kısaca ben seni tanıtmaya çalıştım ama program içinde söylemek istediğin, kendinle ilgili söylemek istediğin böyle spontane şeyler olursa söyleyebilirsiniz. Sen de tabii ki mikrofon. Hemen ilk soruyla ben başlayayım istiyorum. Türkçe ve Türk kültürü derslerine katıldığını biliyoruz. Sana ne gibi katkıları oluyor Türk kültürü derslerinin, Türkçe derslerinin?
Türkçe okumamı ve yazmamı geliştirebiliyorum ve bu konularda daha beceriyle tamamlamış oluyorum.
Çok güzel. Severek katılıyorsun zannediyorum, değil mi?
Evet, çok seviyorum Türkçe derslerini.
Peki tabii başarı bir disiplin gerektiriyor. Günlük çalışma program dahilinde neler yapıyorsun? Onlardan bize biraz bahseder misin?
Günlük çalışma programında okuma var, öğrenme, mesela İngilizce ya da Türkçe böyle.
Hı hı. Yani belli bir program çerçevesinde mi çalışıyorsun?
Evet.
Evet, belli bir disiplin. Peki daha önce başka yarışmalara katıldın mı? Başka resimle ilgili kabiliyetli olduğun ortada. Katıldığın başka yarışmalar oldu mu? Bu ilk yarışma mı? Katıldığın yarışmalarda herhangi bir derecen falan var mı Lara'cığım?
23 Nisan'da bir resim yarışmasına daha katılmıştım. İkinci olarak bir derece kazandım.
Evet, çok güzel. Tabii böyle böyle yavaş yavaş kabiliyetin de ortaya çıkmış oluyor. Resim yapmayı seviyorsun ki başarı geliyor. Ders aldın mı herhangi bir yerden yoksa doğaçlama mı? Daha kaç yaşında mesela başladı bu kabiliyetini falan nasıl keşfettiniz? Sen mi, ailen mi? Nasıl herhangi bir yerden bir kursa devam ettin mi? Bu konuyla ilgili bize ne dersin?
Resim kurslarına gitmeyi çok istedim ama pandemi dönemiyle bir yer bulamadık. Annemle babam çok aradı ama yer bulamadık.
Bulamadınız. Birincilik bekliyor muydun bu yarışmaya katılırken? Böyle hani insanın içinden böyle bir ses gelir ya da bir hissi vardır. Yani ben burada başarılı olacağım, birinci olacağım falan gibi bir beklentin var mıydı Lara?
Birinci olacağımı biraz düşünüyordum. Yani birinci ve ikinci arası daha çok.
Evet. Biliyorsun geçtiğimiz yıl sonunda, 2021'in sonunda 26 Eylül'de daha doğrusu federal seçimler yapıldı. Bu seçimde tabii siyasetçiler değişik demeçler veriyorlar, Türk toplumuna sesleniyorlar. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier de şöyle bir şey söylemişti. Sizin için ayrılmış olan tam ortadaki yeri alın ve onu doldurun. Bu toplumun şekillendirilmesine katılın. Zira burası da sizin bir toplumunuz demişti. Seni ne motive etti? Şimdi biz bir başka kültürde, başka bir toplumda yaşıyoruz. Ana dilimiz başka, içinde yaşadığımız dili ana dil gibi kullanmaya başladık zaman içinde. Seni bu yarışmaya motive eden neydi? Yani sanatçı olmak ister miydin mesela? Sanatçı olmayı düşünüyor musun?
Sanatçı olmak isterdim. Yani motive eden de sonuçta resmi ben çok severim resim yapmayı ve resim de benim günümün bir parçası oluyor.
Çok.
O yüzden resim yapmam motive ediyor beni.
Resim yapma içgüdüsü seni dürtüklüyor, motive ediyor. Çok güzel. Peki nasıl karşılandı bu başarı aile içinde? Bu başarıda ailenin desteği oldu mu? Nasıl destek verdiler sana?
Ailem hep benim arkamdadır ve başarım sevinçli kutlandı. Küçük bir kutlama yaptık.
Evet, çok güzel. Kardeşin de bu kutlamaya katıldı tabii, değil mi?
Katıldı.
Örnek alıyor mu seni?
Yani boyamaya çalışıyor ama daha pek boyamıyor.
Kaç yaşında?
4.
4 yaşında tabii ama tabii başlamıştır yavaş yavaş içgüdüsel çizgiler, şekiller falan. Çok güzel, güzel bir örneksin aile içinde. Resim yapmak hayal gücü ister diye düşünüyorum. Bende öyle bir kabiliyet yok ama tabii hayal kurmak, hayal görmek çok önemli. Sen neleri hayal ediyorsun? Daha çok nasıl motive oluyorsun?
Yani Türkçe mi hayal ediyorsun? Mesela daha önce Alman kamuoyunda da böyle tartışmalar vardı rüyalarla ilgili falan. Türkçe mi rüya görüyorsun, Almanca mı görüyorsun falan. Neleri hayal ediyorsun?
Yani bazen insan çizmeyi, doğa ya da hayvan falan ve daha çok da Türkçe hayal ederim.
Hı hı. Çok güzel. Peki tabii okul hayatının daha çok başındasın, eğitim öğretim hayatının uzun bir yol var önünde. Başarılı olacağın şimdiden belli, şimdiden gözüküyor. Ne olmayı istersin, neyi hayal ediyorsun? Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı Lara?
Yapmak isteyip yapamadığım şeyler yok, yani çok fazla yok. Ve zaten yapamadığım bir şey olsa da ailem bana hep yardım ediyor.
Evet. Evet, çok güzel. Tabii o dayanışma, birliktelik, aile içindeki o harmoni çok önemli başarıda. Ailenin senin arkanda durması, senin başarını da tetikleyen faktörlerden biridir diye düşünüyorum. Doğru değil mi?
Evet.
Evet. Peki sen şimdi Alman eğitim sistemi içinde okula gidiyorsun. Okul hayatında gidip gelirken ya da okul içindeki o harmonide düzeltilmesini istediğin bir şey var mı? Yani bir çocuk gözüyle, bir genç gözüyle diyelim, şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğin bir şey var mı? Mesela aynı şeyi dünya genelinde de sorabiliriz, genişletebiliriz.
Şimdi bizim okulda Türkçe katılan pek kişi yok. Ve Türkçe yani tabii herkesin başka tadı var da ben olsam yani Türkçe severek katılırım ve eğlenceli oluyor. Yani Türk öğrencilerin daha çok katılmalarını tavsiye ederim.
Okul içinde derslerde mesela öğretmenlerle olan ilişkilerin falan nasıl? Nasıl ilgi görüyorsun? Mesela bu yarışmada, yarışmayla ilgili okul içinde hiç paylaşıldı mı diğer sınıf arkadaşlarında falan? Yani böyle paylaştı mı? Ben işte bir yarışmaya katıldım, orada birincilik aldım falan gibi işte o resmi gösterdin mi?
Yok, öyle yapmadım ama yani belki okullar açılınca yaparım.
Hı hı. Tamam, bunları mutlaka yap. Senin bu kabiliyetlerini okul içinde de sınıf öğretmenlerin, Alman öğretmenler de değerlendirsin. Peki çevrende tabii bir sürü dünyada bir sürü olaylar oluyor. Güzellikler kadar savaşlar da var. Neyi değiştirmek isterdin? Büyük olsaydın, büyüyünce neyi değiştirmek istersin? Nasıl görüyorsun?
Yani pek bir şey değiştirmek istemem ama dünyada bir şeyin bitmesini ve geçmesini isterim.
Ne mesela o? Neyin bir şeyin bitmesini geçmesini istersin?
Pandemi dönemini.
<laughs> Pandemi dönemi tabii o hepimizi sıktı maalesef. Biz çok isterdik ki bu çekimi mesela yüz yüze yapabilelim, bir araya gelebilelim, güzel etkinliklerde buluşalım. Bu geçecek, mutlaka geçecek. Tebrik ediyorum seni. En son şunu sormak isterim sana. Yaşıtlarına ne tavsiye ediyorsun? Yani okulla ilgili, okul dışıyla, sosyal ilişkilerle ilgili neleri tavsiye edersin yaşıtlarına?
Aslında tavsiye edebileceğim pek bir şey yok yani. Sonuçta her insan başka ve başka özellikleri var her insanın.
Mesela çok çalışmasını tavsiye edebilir miyiz? Yani
Yani bazı kişiler bizim okulda tavsiye edilebilir.
edilebilir. Nasıl derslerde falan zorlanıyor musun? Okul başarılı mısın? Ders notların iyi mi?
Yani ders notlarım iyi, çok kötü notlarım olmadı daha hiç ve yapamadığım bir şey olursa annemle babamla hep tekrarlayıp öğrenmeye çalışıyoruz.
Çabuk öğreniyorsun zannediyorum. Çünkü sende sanatçı zekası da var. O biraz daha başka herhalde şey yapıyor diye düşünüyorum. Tebrik ediyorum seni tekrar Lara'cığım. Biz dernek olarak sana da küçük bir sürprizimiz olacak daha sonra.
Sağ olun.
Şimdi söylemiyorum. Sürpriz olarak kalsın. Daha sonra bu sürprizi beraber şu pandemi döneminden dolayı hemen gerçekleştiremedik ama bizim mutlaka yapmak istediğimiz, bir araya gelmek istediğimiz bir an var. Onu gerçekleştirmek için uğraşacağız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum sana. Tebrik ediyorum aynı zamanda bütün yönetim kurulumuz adına. Tabii <clears throat> hemen Çiğdem Kaya'ya da geçmek istiyorum bu arada. Büyük başarılar kıymetli anaların yetiştirdikleri seçkin evlatlar sayesinde olur demiş Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk. Hoş geldiniz Çiğdem Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba Ekrem Bey.
Tebrik ediyoruz. Çok güzel duygulardır mutlaka bunlar.
Teşekkürler.
Gurur duyuyoruz Lara'yla.
Evet. Evet. Zaten Lara'yla okula başladığından beri gurur duyuyorum. Daha doğrusu okul öncesi, anaokulu döneminde de böyle sürekli ufak tefek başarı nüansları gördük ondan. Yani tabii ki kendim de fark ediyorum ve gurur duyuyorum. Her ebeveynin dileğidir tabii ki çocuğunun kendinden daha yüksek yerlere gelmesi. Ben de üniversiteyi Türkiye'de bitirip buraya gelmiş bir mühendisim.
Evet.
Çok yoğun çabalarla belirli yerlere gelebildim burada. Kendi çabalarımla istiyorum ki Lara beni kat kat geçsin.
Bunlar tabii hayata dair çok önemli tecrübeleriniz var.
Ve
Hakikaten hani derler ya, tırnaklarımla kazıdım ben buraya gelene kadar.
evet.
Bunları tabii çocuklarımıza <clears throat> aktarabilmemiz lazım. Siz bu tecrübeleri zamanında yapmışsınız. Lara'nın okul öncesi eğitim hayatı erken mi başladı? Ne zaman başladı? Yani anaokuluna kaç yaşında gitti Lara?
Lara 1 yaşında başladı.
Evet, çok iyi.
<laughs> Evet, ben bir yıl ara verdim. İşe yani o zaman itibariyle işe dönmem gerekiyordu. Yarım bırakamayacağım projeler vardı. 1 yaşında başladık. Ama asla Lara'nın bu süreçten zarar görmesini hani çünkü bazı eleştiriler oluyor.
Önemli.
Çocuklar çok erken veriliyor anaokuluna falan diye. Asla o süreçte zarar gördüğünü düşünmüyorum. Tam aksine bugün itibariyle gayet de güzel bir konumda.
Yani
Biz zaten her zaman boş vakitlerimizi tamamen çocuklara adayan bir ebeveyniz. O açıdan hiçbir sıkıntı görmüyorum.
tabii,
Yani tüm gün çocuklarla birlikte olup kalitesiz zaman geçirmektense günün belli bir bölümünü başka çocuklarla paylaşıp bizimle kalan zamanını da kaliteli geçirmesini tercih ederim.
evet. Tabii ayrıca tebrik ediyoruz çünkü Lara'nın çok güzel bir Türkçesi var. Yani onunla hakikaten kaliteli bir zaman geçirdiğiniz, onun eğitimine, öğretimine katkıda bulunduğunuz çok açıkça görülüyor. Onun özelliklerini, kişilik gelişimini destekleyerek ortaya çıkartmanız da ayrıca takdire şayan. Peki kardeşi, Lara'nın kardeşi daha küçük gerçi 4 yaşında ama etkileniyor mu bu günlük çalışma programınızdan ya da Lara'nın bu başarılarından mutlaka işte birinci olduktan sonra aile içinde küçük kutlama da yaptınız.
Hı.
Bunlar gözüküyor. Nasıl etkileniyor kardeşi?
Arya çok seviniyor her defasında. Zaten yani 4 yaşında olduğu için takdir edersiniz ki böyle çok da olaylardan çok da fazla anlamıyor %100 olarak. Lara zaten tam gün öğrencisi. 4'e kadar okulda her gün. Önce 4'ten sonra biz Lara'yla ufak bir ders çalışma programı yapıyoruz hafta içi. Daha fazla hafta sonları böyle sıkı programlarımız var. Arya kardeşinin ismi.
Evet.
Arya bizimle hep masada oturur. Ona da ödevler veririz. <laughs> Lara ödev yaparken o da kendini işte belli bir hedefe ulaşacağını düşünerekten ödevlerini tamamlamaya çalışıyor <laughs> Arya.
Çok Ya, şimdi her öğrencinin, her çocuğun bir rol modeli vardır.
Evet.
Mutlaka birileri kendine örnek alıyordur. Bunlar çok önemli. Aile içindeki o harmoninin de gerçekten harmonik bir şekilde yürümesi.
Evet.
Bir görev bölümü var mı ev içinde böyle paylaştığınız, sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın falan gibi nasıl paylaşımda bulunuyorsunuz?
Lara'nın babası da 2 yıldır yeni bir meslek için eğitim yapıyor. O açıdan onun da oldukça yoğun bir 2 yılı oldu son zamanlarda. Ben daha fazla dersleriyle ilgileniyorum Lara'nın. Ama tabii ki o da destekliyor. Ben de oldukça yoğun çalışıyorum. Tam gün programla çalışıyorum. Bu korona dolayısıyla özellikle geçen yıl fazlaca evden çalıştım. Çocukların ikisi de evdeydi. Lara da evdeydi, Arya da. Bütün işleri bir arada götürmek oldukça zor oldu ama bu da bir tecrübe oldu bizim için. Aslında hani böyle kaliteli, yine de kaliteli zaman geçirebileceğimizi hiç düşünmezdim. Birisi deseydi ki %100 evden çalışacaksınız, çocuklar da okula gitmeyecek, %100 okul evde yürütülecek diye pek hayal edemezdim ama işte mecbur kalınca her şey oluyor. <laughs>
Zor bir süreç aslında. Herkes için alışık olmadığı bir süreç her şeyden önce.
Evet.
Ama tabii alışıyor insanoğlu, biraz da kabiliyet meselesi diye düşünüyorum. Yani işte siz mesela bunu en iyi şekilde değerlendirenlerdensiniz. Yani yapamayan arkadaşlar da olabiliyor, sıkılan arkadaşlar da olabiliyor. Yani işte dezavantajı avantaja çevirmek belki ifade edebilmek lazım.
Evet.
Aile olarak da daha fazla vakit geçirmiş oluyorsunuz. Peki şeyi merak ediyorum. Siz okul aile birliklerinde de görev yaptınız, çalıştınız, bölge başkanlığı yaptınız.
Evet.
Neler söylersiniz? Oradaki hisleriniz nasıldı? Mesela Türkçe ve Türk kültürü derslerinin önemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Türkçe derslerinin önemi çok büyük Türk çocuklar için. Çünkü maalesef ki Türk çocuklarımız okuma veya yazma konusunda çok çok fazla zayıflar. Bunun işte ailelerin evde Türkçe konuşup konuşmamasıyla ilgisi yok. Okuyup yazabilmek, doğru okuyup doğru yazabilmek ders gerektiren bir şey. O açıdan Türkçe dersleri çok önemli. Katılım maalesef halen düşük seviyede.
Evet.
Halbuki bu Türkçe derslerinin işte Alman okullarında ders programına girmiş olması mükemmel bir şey.
Hatta bazı sınıflar için biz 2 saatlik ders programları aldık bulunduğumuz bölgede.
Evet.
Bu çok harika bir şey ve velilerin bunu değerlendirmesi gerekiyor illaki ve tüm etkinliklere de çocuklarını katmaları gerekiyor. Kendilerinin de katılmaları gerekiyor. Biraz motivasyon düşük oluyor. İşte yani tabii ki kolay değil. İki kültürle yaşamak oldukça zor. Bazen de bayağı yorucu bir süreç olabiliyor. <laughs>
Tabii bunu biz genelde söylüyoruz. Bu söylediğiniz çok önemli. İki kültürü taşımak, onu yaşamak zor ama bir müddet sonra bir avantaj haline geliyor içinde yaşadığınız.
Evet. Tabii ki.
İki otomatik olarak iki kültürlü oluyorsunuz.
Avantaj. Evet.
Herkese de nasip olmayacak bir iş. O zorluğu da bir avantaja çevirebiliyoruz zaman içinde.
Evet.
Okul aile birliklerindeki çalışmalarınızla ilgili siz tabii bölge başkanlığı yaptınız. Gayet de başarılıydınız Plochingen bölgesinde ama ilgi az. Bununla ilgili ne tavsiyeler, neler söylersiniz, ne tavsiye edersiniz?
Yani okul aile birlikleri tabii ki gönüllü olarak çalışan arkadaşlarla dolu. Bunu takdir ediyorum ve teşekkür ediyorum da herkese. Daha ilgi çekici etkinliklere imza atmak gerekiyor. Ben sadece bir dönem başkanlık ettim. Daha sonrasında zaten korona <laughs> başladı ve bütün etkinlikler durdu. Durma seviyesine geldi. Biraz böyle çok standart şeyler, sanki mecburiyetten yapılan kutlamalar gibi bir hissim var benim. Ya şahsi görüşüm.
Evet.
Biraz daha heyecanlandırmak gerekiyordu. Ben mesela nacizane <laughs> elimden geldiğince fikrimi uygulamaya dökmeye çalıştım başkanlık yaptığım dönemde. İşte o dönem çocuklar arasında resim yarışması uyguladık ilk kez. Mesela ödüllü. Hani bu motivasyonu yükselten bir şey. Hem çocuklar için hem de veliler için. Bu tarz hani ufak tefek nüanslar katarak belki de velilerin ilgisini yükseltmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü ilgi oldukça düşük.
Evet. Peki sona doğru geliyoruz yavaş yavaş. Merak ettiğim yine bir şey var.
Hı hı.
Tabii Alman eğitim sisteminde aslında dünyada bu böyle. Aileyi de bu öğrenme sürecinin içine çekmeden başarı gelmiyor.
Hı hı.
Çocukların başarısı gelmiyor. Bu bir bütünün bir parçası. Peki siz de dolayısıyla bu eğitim sisteminin içinde sayılıyorsunuz. Lara ile birlikte hem ona öğretirken, derslerinde yardım ederken. Bu sistemde eleştirdiğiniz bir yön var mı? Düzelmesini istediğiniz, şöyle olsaydı diyebileceğiniz noktalar var mı? Onlarla ilgili bir şey söyleyebilir misiniz?
Açıkçası belki ders içeriklerini ben karşılaştırabiliyorum. Ben Türkiye'de okuduğum için Lara da burada şimdi okuyor ve birebir karşılaştırma yapabiliyorum. Alman sistemi biraz daha yavaş gidiyor Türk sistemine göre ilkokullar açısından. Çok daha yavaş adımlar atarak, yani bir 4. sınıf çocuğu Türkiye'de şu anda daha fazla şey öğrenmiş durumdadır karşılaştırdığımızda. Ama bu daha iyi mi daha kötü mü onu söylemem şu anda çok zor. <laughs> Bir de
Peki şeylere... Hı, buyurun.
Lara'nın 3. ve 4. sınıfı pandemi zamanına denk geldi tabii. Bu çok kötü oldu çünkü asıl hani ciddi olarak ders yapmaya 3. sınıftan itibaren başlıyorlar. Almanya bu konuda maalesef yani belki umulanın aksine çok çabuk reaksiyon gösteremedi IT konusunda ve bu online dersler çok zayıf kaldı.
Evet.
Tabii bu bölge bölge değişmiş olabilir, okullar arası da değişmiş olabilir.
Doğru.
Ancak mesela Türkiye'de hemen yani çok çabuk reaksiyon gösterip kanallar kurdular, televizyonla eğitim vermeye çalıştılar. Belli sınıf aralıklarında işte sabah 8'de başlayıp 12'ye kadar süren 4. sınıfların izleyebileceği bir kanal vardı falan. Burada öyle bir şey olamadı. Genelde ödev üzerinden gittiler. Ödev verip kontrollü yapıldı. O açıdan bence ileriki sınıflarda bir zorlanma olabilir. Hatta Lara'da bile, ki ben Lara'nın geri kalmasına hiç izin vermemeye çalıştım. Sürekli kendim öğrettim. Her akşam, her hafta sonu.
Evet.
Umarım zorluk çekmeyecekler ileride. <laughs>
Son olarak şunu da merak ediyorum. Türk anne ve babalara, velilere ne tavsiye edersiniz? Yani zorlu bir süreç hakikaten. Çok önemli bu söylediğiniz konular. Gerçekten anne ve babaların destek olması lazım. Neler söylersiniz, ne tavsiye edersiniz anne babalara?
Yani ben tabii bunu çevremdeki Türklere göre değerlendirebilirim ancak veya Lara'nın sınıfındaki Türk arkadaşlarına göre.
Evet. Evet.
Tavsiyem çocukları için her zaman çok yüksek hedefler uygun görmeleri. Yani hani biz yabancıyız, yani ailelerin birçoğunun Almancası da zayıf, sonradan öğrenildiği için. Biz yabancıyız, aman çocuğum herhangi bir meslek edinsin de ne olursa olsun gibisinden bir hedef olamaz bence. <laughs>
Evet.
Evet, yabancı olabiliriz ama çocuklarımız burada doğdu. Hatta burada doğmamış bile olabilir. Sonradan da gelebilir. Ama dil hiçbir zaman hedeflerimize engel olmamalı. Dil öğrenilebilir. Evet, mükemmel konuşmayabiliriz ama önemli olan anlaşmak. Yani hedefleri, çocukları için hedefleri daima yüksek tutmaları gerek ve bunun için tabii ki kendilerini de çabalamaları gerek. Bir çocuğu kendi haline bırakırsak, ki genelde öyle oluyor ve çocuklar da yönlerini bulamıyorlar. Herhangi bir meslek eğitimi alıp sonradan belki mutsuz olacakları bir işi yapıyorlar veya uzun süre işsiz dolaşıyorlar. Sonradan ta kendi akılları başına gelince 25-30 yaşlarından sonra belki daha severek yapabilecekleri bir meslek öğrenmeye başlıyorlar. Ama bunlar tabii hep yaşamdan kayıp oluyor. <laughs>
Evet. Dolayısıyla içinde yaşadığımız topluma da başarıda, başarısızlık da aksediyor diyelim. Tabii Almanya Türkiye ile 30 Ekim'de bir iş gücü anlaşması 1961'de imzalamış.
Evet.
Böylece bir hikaye başlatmıştı. Bir güç hikayesi başlatmıştı.
Hı hı.
Bu hikayenin ekonomik yönü kadar, ticari yönü kadar sosyal hayatına katkıları, sosyal barışa katkıları da çok önemliydi. Bunları burada Türklerin de önemli katkıları var. Çok önemli figürler var Almanya'da. Mesela 1994'te Federal Alman Meclisi'ne girmeyi başaran ilk Türkiye kökenli siyasetçiler var. Leyla Onur, Cem Özdemir gibi. İlk Türkiye kökenli yine Meclis Başkan Vekili var. Aydan Özoğuz gibi.
Hı hı.
Son çok popülaritesi en üstte olan korona aşısı ile umut olan Özlem Türeci, Uğur Şahin var. Bunlar hakikaten hem Almanya'ya hem dünyaya önemli katkılarda bulunmuş insanlar. Türk insanları. Yapay kalp nakli yapan ilk kadın cerrah var, Dilek Gürsoy gibi.
Evet.
Almanya'da etkili 100 kadın arasına giren Tijen Onaran var. Alman sineması gururu Fatih Akın var.
Hı hı.
Yani saymakla bitiremeyiz bunları.
Evet.
Tagesthemen'i haberleri sunan Pınar Atalay var, Nazan Ekes var, Mesut Özil var gibi gibi insanlar var.
Hı hı.
Hatta çok enteresan, Michelin yıldızlı tek Türkiye kökenli aşçı var Almanya'da, Hamburg tarafında yaşıyor.
Evet.
Ali Güngörmüş falan. Bunlar çok önemli ve bunları niye söylüyorum?
Hı hı.
Umut ediyorum, hissediyorum diyeyim. Lara da bir gün gelecek Almanya'nın önemli ressamlarından biri olacak. O buranın sosyal barışına, sosyal hayatına katkılar bulunacak diye öncelikle temenni ediyorum tabii bunu. Başarı bir yolculuktur, bir varış noktası değildir. Çok çalışması gerekiyor mutlaka. Tekrar tekrar tebrik ediyorum hem sizi hem Lara'mızı.
Teşekkürler.
Yakın zamanda görüşmek dileğiyle diyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Son bir şey varsa onu alıyorum ve programı kapatıyorum bu vesileyle.
Söylemek istediğim, eklemek istediğim tek şey size teşekkürlerim olabilir ancak sadece bu röportaj veya Lara'nın resimle ilgili başarısını kutlamak için değil, sizin uzun yıllar bu Türk Okul Aile Birliği derneklerine çok büyük katkılarınız olduğunu biliyorum. Yaptığınız işin kolay olmadığını ve demin konuştuğumuz gibi motivasyon düşük, onu sürekli yüksek tutmaya çalışmanın çok da efor gerektirdiğini biliyorum. Bu açıdan size çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yakın zamanda pandemi dönemi bitecek.
Umarım.
Yüz yüze görüşeceğiz.
Evet.
Çok önemli projeler var.
Evet, inşallah.
Evlat projesi bunlardan biriydi.
Hı hı.
Evladımız Lara'yı da bu projeyle buradaki geniş çevredeki Türk toplumuna tanışmış olduk. Tekrar başarılar diliyorum. Tüm aileye sevgiler, saygılar gönderiyoruz buradan.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.